Hepinize merhaba. Bugün tekrardan bir sıralama videosuyla karşınızdayım. Ve bu videoda bana göre Ben tenin en güçlü on uzaylısını sıralayacağım. Ve hep birlikte nostalji dolu ve keyifli dakikalar geçireceğiz. Ama ve lakin videomuza geçmeden önce sizden sadece iki saniyenizi ayırıp video like atmanızı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Bu videodaki sıralama stilimiz ondan bire doğru olacak. Yani on rakamındaki uzaylı listedeki güç oranı en düşük olan uzaylı olacak. bir rakamında olan ise listenin en güçlüsü olacak. Bunu açıkladığıma göre ilk uzaylımızla videomuza başlayabiliriz. Listemizdeki ilk uzaylı Ateş Topu. Ben ten Klasik'te Ben Tennyson'ın dönüştüğü ilk uzaylı Ateş Topu'nun ta kendisiydi. Bu uzaylı cidden Ben Tennyson'ın diğer uzaylılarına göre aslında fazlaca kullanışlı ve güçlü bir yapıya sahipti. Tabii Ben ten ilk dönüştüğü zamanlarda onu pek kullanamasa da saçma sapan hareketlerinin ardından en nihayetinde onu kullanmayı öğrenmişti. Bu uzaylı etrafa ateş topları atabiliyor, ateş sayesinde uçabiliyor veya dışarıdaki başka ateşleri özümseyebiliyordu. Ve bir yandan da pratik bir uzaylıydı. Bu sebeplerden ateş topuna listemde yer vermek istedim. Ama onu listemin en düşük seviyesi olan on numaraya koydum. Benim görüşümce yani. Siz eğer benimle aynı fikirde değilseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşım ateş topunun on numarada ne işi var? Onun hakkı şu şu sıra falan diye yorumlarda yazabilirsiniz. Neyse şimdi listenin ikinci sırasına geldik. Yani dokuz numarasına. Dediğim gibi en düşük seviyeden en yüksek seviyeye doğru gidiyoruz güç oranında. Ve dokuzuncu seviyedeki uzaylımız Elmas Kafa. Elmas Kafa da Ben tenin klasik uzaylılarından biri ve benim favorilerimden. Bu uzaylı da aynı ateş topu gibi fazlaca pratik ve işe yarar bir uzaylıydı. Bazılarınız diyebilir ateş topundan niye daha güçlü olarak sıraladın Elmas Kafa'yı diye. Çünkü bana göre öyle. Elmas Kafa'nın güçleri de azımsanamayacak kadar fazla. Bir elmas kadar keskin olan vücudu ve yerin altında olan böyle elmasımsı madenleri de kullanabiliyor olması onu fazlaca güçlü kılıyor. Tabii kendi vücudundan da elmaslar üretebiliyordu. Etrafa aynı bir tabanca gibi elmasları atabiliyordu. Ve fazlaca atik bir karakterdi. Ben Tennyson'ın da iyi kullandığı bir karakterdi aynı zamanda. Ben tenin elmas kafaya dönüşüp Vilgax'ı bile yenmişliği vardı Alien Force serilerinde. Yani bu bile aslında elmas kafanın ne kadar güçlü bir karakter olduğunu gösteriyor bana göre. İşte anlattığım tüm sebeplerden dolayı da elmas kafayı da bu listenin dokuzuncu sırasına koyuyorum. Şimdi listenin sekizinci sırasındaki uzaylısına geldik. Gri madde. Gri maddeyi de sekizinci sıraya koymamın sebepleri var elbette. Bu sebeplerin başında gelen özelliği tabii ki de zekası. Fiziki olarak ne elmas kafaya ne de ateş topuna karşı gelebilir. Ama onun üstün zekası onu fiziki olarak çok güçlü olan çoğu uzaylıdan daha üstün kılıyor. Yani unutmayın, Omnitrix'i de aslında bir gri madde yapmıştı. Gri madde sadece zekasını bile kullanarak Ben ten evrenindeki çoğu ırkın üstesinden gelebilirdi. Hatta zekası sayesinde bazı ırkları kökünden temizleyebilirdi. Görünüşte pek de bir şeye benzemese de zeka fiziki güçten çoğu zaman üstün gelir arkadaşlar. Biri bana çok mu zeki olmak ya da çok mu güçlü olmak diye bir tercih verse, şimdi Bir ikilemde kaldım ama büyük ihtimalle zekayı seçerdim. Tabii kas kuvveti de fazlaca önemli. Her erkekte olduğu gibi kas kuvvetini fazlaca severim. Ama mantıklı baktığımızda aslında zeki olmak çok daha büyük bir avantaj. Neyse işte arkadaşlar, anladınız siz. Gri maddeye de sahip olduğu üstün zeka yüzünden bu listede sekizinci sırayı veriyorum. Şimdi listenin yedinci sırasındaki uzaylıya geldik. Gölge Hayalet. Çoğunuz belki de bunu beklemiyordu. Ama gölge hayalet hepimizin sandığından aslında çok daha fazla güçlü. Birinci olarak o harbiden de hayalet özelliklerine sahip bir varlık. Yani duvarların içinden geçebiliyor veya onun bunun içine girip millete musallat olabiliyor. Hatta diğer varlıkların vücutlarını bile kontrol edebiliyor. Yani bakıldığında aslında karşı konulamayacak bir varlık gibi gözüküyor. Göğsünden ahtapot kolları gibi kollar falan çıkıyor. Hatta göğsünden bazı sahnelerde lazer bile fırlattığı oluyor. Yani o sadece bir hayaletten fazlası. Tabii Ben Tennyson onu hiçbir zaman tam potansiyeliyle kullanamadı. Çünkü Zs'Skayr adındaki o uzaylı bildiğiniz üzere bizim Ben Tennyson'a sürekli musallat oluyordu. Bu yüzden gölge hayaleti kullanması zorlaşıyordu Ben ten'in. Ama yine de gölge hayaletin güçlü olduğu durumunu değiştirmiyor bunlar. Şimdi yine bazıları diyordur, diğer karakterlerden niye daha güçlü olarak sıraladın diye. Onlardan güçlü olarak sıralamama sadece gölge hayaletin diğer varlıkları kontrol edebiliyor olması bile yeterli bence. Sonuçta diğer uzaylıların içine girip onları da kontrol edebilir gölge hayalet. Tabii bazı durumlarda güçlü iradelere sahip varlıkların içine girip onları kontrol edemeyebiliyor. Ama tabii bu nadir durumlar için geçerli. Onun haricinde gölge hayalet istediği herkesi kontrol altına alabilir. İşte anlattığım bu sebeplerden ötürü de gölge hayalete bu listede yedinci sırayı verdim. Şimdi listenin altıncı sırasına gelelim. Bu sıradaki uzaylımız Waybig. Çoğunuz artık onun gelmesini bekliyordu herhalde. Çünkü bu uzaylı Ben ten'in en güçlü dönüşümlerinden biriydi. Ben ten Waybig'e dönüştüğünde herkesin gözü korkuyordu. Ben ten'in klasik bölümlerinde Waybig'e dönüşüp Vilgax'ı bir beyzbol topu gibi fırlatmışlığı bile vardı uzaya doğru. Yani Ben ten Waybig karakterine dönüştüğünde Vilgax'ın bile forsu sönüyordu. Bu karakterin özelliklerini anlatmama pek de gerek yok aslında. Ama yine de anlatayım. Bu karakterin en göz alıcı özelliği zaten devasa boyutları. Ama öyle böyle değil. Neredeyse Empire State binasından bile çok daha büyük bir varlık. Tabii tek gücü boyutları da değil. Kollarını birbirlerine değirerek kollarının arasından ışınlar saçabiliyor. Ve tabii üstün boyutları sayesinde çok büyük bir kas kuvvetine de sahipti. Rakiplerini yenmesi için bazen dövüşmesine bile gerek kalmıyordu. Sadece onun görünüşü bile rakiplerini caydırabiliyordu bazı bölümlerde. Bundan önceki karakter Gölge Hayalet'ti. Bildiğiniz üzere Gölge Hayalet'in diğer varlıkların içine girip onları kontrol etme gibi yetisi olduğunu söyledim. İşte bu sebepten bazılarınız Gölge Hayalet'in Waybig'den daha güçlü olabileceği ihtimalini düşünüyor olabilir. Ama tabii Gölge Hayalet'i anlatırken bir şey demiştim. Gölge Hayalet bazı durumlarda güçlü iradelerin içine girip onları kontrol edemiyordu. İşte bu üstün iradeye sahip varlıklardan biri de Waybig. Onun sahip olduğu boyutlar